Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün arkadaşlar birlikte tabii ki de iki yüz on iki A V M'ye gidiyoruz arkadaşlar.
Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Arkadaşlar bu A V M'de e, hep yeni bir A V M'ye yani giriyoruz ve bu A V M'de bir sürü şey yapacağız.
Evet, yapabileceğimiz kadar yapacağız. Evet arkadaşlar, o zaman çok uzatmadan videomuza geçelim.
Geçelim. Sabun.
Evet arkadaşlar, bunların hepsi sabun.
Acaba nasıl, acaba nasıl yapıyorlar? Bu ne?
Hangisi? O da muz.
Aldım götüne sok. Ay bunlar, ay bu daha güzel.
Bakın bakın.
Bunlar o karpuz.
Acaba nasıl yapıyorlar?
Çilek.
Avokado.
Bir daha gerçek sanıyordu, ağzına atıyordu. Oha.
Nar.
Arkadaşlar sabun ister misiniz?
Anneme söyleyeyim alsın, değil mi? Güzel gözüküyor.
Aynen.
Aa, kivi de var.
Hmm.
Ya altın sabun.
O altı mı, siktir git.
He, altın sabunu.
Bak senden daha güzel oynuyor.
Bana
Ben gözüm kapalı.
Evet arkadaşlar, şimdi Vatan'dayız arkadaşlar. Ege ile Çınar iPhone tabletlere bakıyorlar. Şu an Çınar oyun oynuyor. Ege sen ne yapıyorsun? Oyunlara mı bakıyorsun?
Kapandı.
Tablete bakın arkadaşlar, ne kadar küçük.
Bu oyunu eskiden bayağı oynuyordum.
Oyunun adı ne?
Bıraktım, unuttum. Kaç yıldır oynamıyorum.
Burada arkadaşlar Apple Watch var. İki tane. Burada iPhone telefonlar var. iPhone S'ymiş bu. Bu iPhone on iki.
Abi.
Kevalar bak.
Tamam. Burada iPhone on üç var. Şu anki fiyatı yirmi yedi bin lira. Burada iPhone on dört.
Kevalar bakın.
Burada iPhone on dört Pro var. Burada da iPhone on dört Pro Max var. Burada arkadaşlar bilgisayarlar var. Apple bilgisayarlar. Şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi Çınar Fruit Ninja oynuyor.
Arkadaşlar.
Ege'de şöyle bir oyun oynuyor.
Bakayım adına.
Öldüm ya.
Game Ata var.
Aynen.
Ben bunu... Aa! Şu ben biliyorum. Bak.
Hangisi?
Buradan bir dakika nasıl çekeceğim?
Bitirdi.
Bunu biliyor. Nereye gitti?
Oyun bitti arkadaşlar.
Bu resim çiziyor değil mi?
Aynen.
Ben resim çizeceğim.
Arkadaşlar abi oyun bitti.
Ben resim çizeceğim.
Abi.
Efendim abicim.
Oyun bitti.
Tamam.
Nereden çıkılıyor?
Arkadaşlar Çınar'la Ege resim çiziyor.
Bakın ben Ege'yle biz buradayız.
Bunlar çizim tabletleri arkadaşlar. Ege sen ne yapıyorsun?
Ben bu bitti.
Çizersen görürsün.
Bitirdim arkadaşlar.
Ama benim telefon niye bunlar gibi durmuyor?
Çok kalın ya.
Bir şey çizeceksin mi ya da yazacaksın mı Çınar?
Kalın bu.
Tamam.
Arkadaşlar gelin.
Nereye gideceğiz? Apple Watch. Apple Watch'ı ben gösterdim. Başka bir tablete geçtik.
Ne yazıyor?
Yüklü değil ki onlar.
Arkadaşlar ne yap? Abi, arkadaşlar gelin. Bakın kendi ismimi yazdım.
Erdem yazmış Çınar.
Babamın şarkı şarkı.
Çok ses.
YouTube var mı? Bu kim lan?
Mbappe'nin ne? Çık çık çık.
Bunlar kim? Bir dakika gelin.
Gelin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, az önce Vatan'daydık. Şimdi MediaMarkt'a geldik. Bakalım burada neler var, neler yok. Evet arkadaşlar, telefonlara bakıyoruz şimdi. Bu telefonun markası Vivo.
Oyun yok.
Oyun yok.
Çınar nerede?
Evet arkadaşlar, burada da kameralar var. Çok güzeller ya. İnşallah yakında benim de olacak. Burada arkadaşlar GoPro'lar var. Su geçirmez. Drone'lar var burada. Çok iyi, çok güzel ya. Burada arkadaşlar elektrikli scooter'lar var. Burada arkadaşlar böyle değişik ışıklar vesaire, piller. Burada arkadaşlar mouse'lar, klavyeler vesaire var. Gördüğünüz üzere. Burada da televizyonlar var arkadaşlar. Burada power bank'ler, kamera, ev kameraları. Burada modem var arkadaşlar. Burada arkadaşlar bildiğiniz dev televizyonlar var. Samsung markasının. Burada da başka televizyonlar. Grundig, Grundig ya da Grundig, L G. Sonra burada başka markaların var arkadaşlar.
Burada da arkadaşlar işte tencere, tava, ütü vesaire işte ev aletleri var. Elektrikli süpürgeler vesaire. Çok güzel şeyler var. Evet arkadaşlar, oyuncu bilgisayarları bunlar. Ege ile Çınar oyun oynuyor.
Arkadaş adımı ne yapayım?
Yüksek konuş.
Valorant'ta adımı ne yapayım?
Bilmem.
Ama ben bakın ben neye giriyorum?
Kebap yapacağım.
Among Us.
Evet. Nereden Egemen ne diyeceğim? Gir. Ege arabası.
Çınar'la Ege otobüse bindi arkadaşlar. P S G B arabasıymış.
Selam arkadaşlar.
Bakın kayu.
Dayım.
Ben çıkamıyorum.
I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today is evidence of that.
Evet arkadaşlar, Galatasaray mağazasına geldim.
Arkadaşlar Galatasaray'ın mağazası var.
Aa, Kerem Aktürkoğlu. Şarkısını kurduğum kişi. Kerem Aktürkoğlu.
Neyin?
Yavrum buraya annemi çağırsana.
Bak.
Evet.
Kimin bu?
Kimin?
Muslera'nın. Allah'ım yarabbim bu ne?
Peki bu kimin?
Antrenmanlık. Antrenman üstlüğü abi var.
Aa, diye
Uy abi ne buldum?
Ne buldun?
Cekete bak, çok güzel. Bana yakın e, paran olunca alır mısın buraya gelek?
Hmm. Aynen.
Yavrum forma alacak mısınız?
Ne?
Annem buraya çağırsana, forma alalım.
Evet arkadaşlar, biz daha yeni eve geldik ve bu videomuzu da burada bitiriyoruz.
Evet. Evet.
Umarız bu videomuzu beğenmişsinizdir.
Ben seniz beğenme tuşuna ve aşağıdan ücretsiz bir şekilde abone olmadıysanız hemen abone olun.
Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı ve kanalımıza aşağıdan ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve evet
Ve biz büyük bir aile olalım.
hı hı,
Ve yanındaki küçük zili
aktif hale getirmeyi unutmayın.
sizleri çok ama çok seviyoruz.
Kendinize iyi bakın
Ve hoşçakalın ve bay bay.
ve bye bye.
Bir dahaki videoda görüşürüz.
Evet.